Peki o ilk gelişlerde Rum hastalar nasıl, tedirginler miydi? Neler yaşadılar? Siz neler yaptınız? Onlara nasıl yaklaştınız? Onları nasıl kazandınız?
Mutlaka tedirginlik vardı tabii. Fakat kendi dillerinde konuşan tercümanlar, hasta danışmanları olduğunu, aslında bizim insanımızın onların hastanelerini kullanırken yaşadıkları sıkıntıyı, hor görmeyi yaşamadıklarını gördükçe sayıları giderek arttı ve büyük bir çoğunluğu memnun ayrılıyor.
Peki bizim hastalarımız Güney Kıbrıs'ta neler, hangi sıkıntıları yaşıyorlardı? Nasıl muameleye maruz kalıyorlardı?
Şöyle ki bir ikinci sınıf vatandaş muamelesi mutlaka dil ayrımından resmi olmasa da mutlaka görüyordu.
Çok mu hor görülüyorlardı orada?
En azından bir mahcubiyet, bir boyun büküklüğü vardı. Bunun tam terse döndüğünü görüyoruz. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarımız sağlık hizmeti almak için güneye geçmiyorlar. Tam tersi güneyden sağlık hizmeti almak için Güney Kıbrıslı Rumlar geliyor.
Bir yandan da şimdi ben de görüntüleri siz konuşurken yeni yeni görüyorum. Oldukça çok da önemli bir yer kazandırmışsınız.
Şöyle anlatabilirim kısaca hastanemizi.
Öyle görünüyor.
Orta Doğu bölgesinde özellikle donanım ve akademik kadro bakımından en iyi hastane olduğunu iddia edebiliriz. Onkoloji konusunda dünyada tek olan Linear Accelerator Rapid Arc cihazına sahip ki bir ikincisi çok kısa zamanda Amerika'da bir kliniğe kurulmak üzere. Bunun gibi cihaz, teknik, bu cihaz halk arasında ışın tedavisi diye bildiğimiz bu kanserli hücreyi, tümörü ışınla saran, yok eden bir cihaz.
Bu cihazın özelliği ne mesela? Şu anda o cihazı görüyoruz galiba ekranlarda bir yandan, değil mi?
Evet.
Evet.
Şöyle bu akademik kadronun yanı sıra en iyi altyapıya sahip olma bizi bölgenin en iyi hastanesi yaptı diyebiliriz.
Akademik kadro nasıl? Türkiye'den de gelen hekimler var mı?
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı doktorlarımızın yanı sıra Türkiye'mizin en önde üniversitelerinden hem akademik destek hem doktor desteği olarak İstanbul Üniversitemizden kadromuz var.
Kimler görev alıyor mesela?
Avrupa'dan, Danimarka'dan, Amerika'dan doktorlarımız var.
Ama özellikle onkoloji ve kalp konusunda mı iddialısınız?
Şöyle ki Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi adada tek olduğu için her konuda iyi olmak zorunda. Çünkü bir dal,
Güneyde de böyle bir hastane yok.
güneyde tıp fakültesi de yok, hastane de yok.
Hastane de yok, değil mi?
Üniversiteler olarak bizden çok geriler aslında. Her konuda çok iyi olmak zorundasınız çünkü dal seçme şansınız yok. Tek olduğunuz için her konuda en üst sağlık hizmetini vermelisiniz. Ama iyinin en iyisi olarak Otorite olmak istediğimiz ve başardığımız kalp ve kanser konularıdır ki Kuzey Kıbrıs'ımızın, güzel adamızın en büyük iki sorunu olarak, en büyük iki sorununun kalp ve kanser olduğu statistikler ve yaşanmışlıklarla görülmüştür.
Peki Rumlar herhalde utanarak gidiyorlardı bu kadar hizmetten sonra, bu kadar şeyden sonra, ilgiden sonra. Peki tercümanlar vasıtasıyla bunu biraz anlattınız ama onlar özellikle niye tercüman tutuldu mesela? Neden?
Biz hastanemizde Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan İngilizler için de tercüman tuttuk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Ruslar için de, Rus toplum için de tercüman tuttuk. Kendi dilinde derdini anlatmanın yerini hiçbir şey tutmuyor.
Değil mi? Ana dilde.
Tercümanlar aracılığıyla da bir noksanlık kalıyor ama yine de kendi dilinde derdini anlatmak daha bir evinde hissettiriyor insanı diye düşünüyoruz.
Rumların milliyetçiliğini bitirdiniz diyebilir miyiz peki?
Zorladık diyebiliriz. <laughs>
Zorladınız değil mi?